Boğaziçi Üniversitesi'nde akıllı bir stetoskop geliştirildi. Ayrıntılarını göreceğiz şimdi.
30 yıllık emek dünyada ilk olan bir başarıya ulaştı. Bilgi teknolojiyle birleşti, ortaya tıpta devrim sayılabilecek bir cihaz çıktı. Elimde gördüğünüz bu minicik cihaz bir steteskop ama sizin bildiğiniz steteskoplardan birazcık farklı. Solunum seslerini kaydedip analiz ediyor, bir solunum yolu hastalığınız olup olmadığını tespit edebiliyor.
Ses tanısını daha kıymetli bir hale getirmenin yollarını araştırmaya başladım. Normal stetoskopun çok kısıtlı olan frekans spektrumunu çok daha geniş bir elektronik stetoskopla dönüştürüp daha güvenli bir ses verisi toplamaya başladık.
Elde edilen veriler işlendi, bir algoritma oluşturuldu. Gelişen teknolojiyle bir mobil uygulama da hazırlandı.
Gönderilen ses analiz ediliyor ve geri tekrar sizin telefonunuza sonuç olarak geliyor. Bu aynı zamanda isterseniz istediğiniz bir doktora ya da bir sağlık kurumuna da yollanabiliyor.
Cihazın patenti tescillendi. Şimdi sırada koronavirüs hastalığını da bu stetoskopla analizi yapılabilen hastalıklar arasına eklemek var.
Bunun için bir web sitesi geliştirdik. Bu arada siz de bu konuda bizim COVID-19 araştırmamıza destek olursanız çok seviniriz.
Ses verinizi paylaşmak için covid19öksürüktesti.org adresine girip bir form doldurmanız yeterli.
Kullanımı çok basit ve bizim hem sağlıklı hem de COVID'li hastaların öksürük seslerine ihtiyacımız var. Böyle <coughs> şeklinde. Daha sonra 10 saniyelik bir kayıt bizim için yeterli.
Ekibin hem seri üretim hem de koronavirüs çalışması için bir yatırımcıya ihtiyacı var.
Derin nefes alın.
Bir asırdan